Ama yapıyor.
Bitmişse işi.
Annemler bugün ekmek yapıyorlar. Yufka ekmeği biliyorsunuz. Anne takipçilerime bir merhaba de, nasılsınız de.
Merhaba. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Akşamdan yoğurduk oğlum biraz da. Hava soğuktu, hamur donmuş.
Hı.
Açarken çok zorlanıyor.
Kaç kilo yoğurdunuz anne?
on iki kilo.
Bu arada yoğurdunuz derken ben yoğurdum. Annemgil de yapıyorlar.
Hepsi on iki kilodu.
Evet.
Biraz, birazını börek yaparız dedik, sıkma yapılır.
Evet.
Kalan da ekmek yapılır dedik. İşte hamur bizi yordu ama.
Abla kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
Zorlanıyoruz biraz hamurdan dolayı.
Sert mi olmuş?
Sert olmuş.
Benim annem. Nasılsın anne? Nasıl gidiyor?
İyiyim oğlum, biraz hamur berk olmuş ama yapıyor.
Biliyorsunuzdur.
Yumak
Şey, Ayşe. Açma oklava kalın mı olmalı, ince mi olmalı, orta mı olmalı?
Kalın daha güzel olur.
Kesinlikle. Ne kadar kalın olursa o kadar güzel oluyor.
Sen şunu da denesene bir. İncem var bir tane evde, hiç kalını kullanamıyorum.
Evet.
Kalın var.
Şuraya koyacağım da çek.
Baklava ustalarını görmüşsünüzdür.
Bu buraya
Evet.
Ne karıştırıyorum?
Devam ediyor. Devam ediyor. Bunu şuraya oturdular mı?
Evet.
Bilmiyorum o yüzden.
Tek tek söylüyor.
Baba senin bazlamanı yapayım hemen.
Ablam sıkma yapıyor bu arada.
İki tane ver buraya atayım ya. İki tane patlıcan.
İki tane patlıcan ne yapacağım?
Şurada.
Şimdi yemek için. En büyüklerinden.
Ay.
Ne?
Bunlar, bunlar güzel değil ki anne.
He?
Bunlar güzel değil ki.
E güzel değil, şey güzel değil. Baban yeni getirdiğinden verdim.
Hani nerede babam getirdikleri?
Bilmiyorum o
Gel. Ver ver bir tane daha ver.
Şey, çok kırmızı, kıpkırmızı piştiği zaman da şey edecektin sen şimdi rastgele çektin.
Vallahi ben bu tarafını hiç görmemiştim köyün yeni.
Ama yapacak bir şey yok ki hamurun.
Ben bir hazır edeyim de ondan sonra geçeyim. Başla. Biraz beyazlaştı mıydı? Kırmızı oldukları gibi.
<laughs> Ne konuşuyor sineklerle?
Ondan sonra da şu oradakileri de çektiler.